Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Ekim Perşembe Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Kocaeli'nin altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat yedide başlayacak. Ben de yine altılı program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli program akşam koşacak ki gündüz programında Ankara var arkadaşlar. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi gündüz programında Ankara, akşam programında Kocaeli var. Kocaeli'nin de altılısı üçüncü koşuyla beraber arkadaşlar saat yedide start alacak. Ee, arkadaşlar e, handikap e, şartlı beş bir koşuyla başlayacak. Altılı şartlı dişilere ait üç yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on bir tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en zor ayaklarından biri. Özellikle günün iki, ilk iki ayağı arkadaşlar Kocaeli programı için İlk iki ayağın biraz daha sürprize müsait olduğunu düşünüyorum. Bütçemiz dahilinde bu iki ayağı biraz fazla at yazalım. Diğer ayaklarda zaten az atla geçebileceğimiz gibi gözüküyor. Günün ilk ayağı için arkadaşlar dediğim gibi fazla at yazmak doğru olacaktır ama ben özellikle ön plana çıkarmak istediğim üç tane safkan var. Bunlardan ilki arkadaşlar altı numaralı Girl of the Sun olacak ki Mücahit Bayır'la beraber start alacak olan bu hakim yavrusunun son yarışındaki birinciliğini ben çok beğendim. Çok gösterişli, çok kolay bir yarış kazandı bugün için. Ne kadar iyi bir at olduğunu gösterdi. Ben artan formuyla beraber bu gruba da hakimiyet sağlayabileceğini düşünüyorum. Günün arkadaşlar ilk ayağında altı numaralı Girl of Sun Mücahit Bayır idaresinde çok şanslı gözüküyor. Bu zor grupta arkadaşlar, bu zor yarışta altı numaralı Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir diyorum. Bu Safkan'ın kötü koşması durumunda dört numaralı Angel Sprint kalitesini yavaş yavaş ortaya koyacağını düşündüğüm Safkanlardan biri. Güzel bir yönetimsi olan bu Safkan'dan da iyi bir koşu gelecektir Tolga ile beraber. Yine beş numaralı Elika hemen hemen her yarışı kaliteli olan Safkan'dan yine etkili bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Bu üç safkan ben de öncelikle özellikle altı, daha sonrasında dört ve beş dediğim e, tuttuğum safkanlar bu üç safkan ama arkadaşlar dediğim gibi gün ilk ayağı biraz zor gözüküyor. Takip atlarınızı ekleyin. Biraz fazla at yazmak doğru olacaktır günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade altıda dişilere ait bir grupta üç yaşlı Araplara bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on bir tane safkanın start alacağı bu koşuda yine dengeli bir grup. Birçok safkanın kazanma şansının olduğu zor ayaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yine ilk iki ayak arkadaşlar Kocaeli programında biraz daha sürprize müsait gözüküyor. Burada da ben yine özellikle iki üç tane safkandan üzerinde duracağım. Bunlardan ilki arkadaşlar dokuz numaralı Düzlük Prensesi olacak ki çok kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çıktı iki kum yarışında kazanan safkandan yine etkili bir koşu gelecektir. Özellikle kum performansıyla dikkat çeken safkanın dediğim gibi iki tane çıktığı kum yarışının ikisini de kazandı. Bugün için yine şanslıdır. Uygun kiloyla start alıyor. Muhammed Bir Bilgin'le beraber start alma avantajı da kullanacak olan safkandan Ben etkili bir koşu bekliyorum. İlk şans safkandır dokuz numaralı Düzlük Prensesi. Bu safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim bir numaralı Baldiyar Kadir Tokaçoğlu ile beraber ihmal edilmemeli. Ee, özellikle sondan önceki üç yarışında kazanarak gelen safkandan etkili bir koşu gelecektir. Oldukça formda gözüküyor. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim dört numaralı Ay Melekcan, Mertcan Çelik idaresi start alacak olan safkanın yine önemli bir yarış kazandı. Son yarışını çok gösterişli kazandı. Safkan yine istim üstünde muhakkak yazılmalı, ihmal edilmemeli olarak olması gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar burada özellikle dokuz, daha sonrasında bir ve dört numaralı safkanlar. Ben de öncelikle bu yüz safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım ama dediğim gibi zor bayak. Yine mesela altı numaralı Süperbird, beş numaralı Gülçin Sultan gibi safkanların kazanma şanslarının olduğunu düşünüyorum. Hatta iki numaralı Tayların Güzeli ara ara çıkıp çok enteresan yarışlar yapabiliyor. Sinan'la beraber yine şanslı olacaktır. Bu safkanlardan dediğim gibi birçok safkan gün ikinci ay için arkadaşlar eklenebilir konumda. Gün üçüncü ayına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. üç yaşlı Araplarda bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle iki tane safkandan bahsedeceğim ki zaten e, bu iki safkanın da arasında geçmesini bekliyorum yarışın arkadaşlar. İlk şanslı gördüğüm safkan on numaralı Dalgalı Yele, etkili bir Berksoy yavrusu olan bu safkan özellikle son iki yarışında oldukça gösterişli işler yapıyor. Çok güzel yarışlar çıkartıyor. Kazanabileceği yarışları biraz geç kaldığı için kaybediyor Safkan. Mazlum Pirdemir'le beraber start alacak olan bu apranti indirimli almış Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir. İhmal edilmemeli ilk şanslı Safkan konumunda bende. Bu Safkan'ın kötü koşması durumunda Ekürülerden sekiz numaralı Cilveli Hisar yine güzel bir Hisar Bey yavrusu olan bu Safkan'ın da yine Uğur Barlık'la beraber start alacağı bu koşuda son yarıştaki performansını sergilemesi durumunda kazanmaya yakın konumda gözüküyor. Bu iki safkanın arasında geçmesini bekliyorum. Yani on ve sekiz numaralı safkanlar gün üçüncü ay için arkadaşlar yeterli gibi gözüküyor. Burada sadece bir safkan var. İlk defa start alacak olan iki numaralı Koray. Güzel bir Kaysber temsilcisi olan bu safkan Onur Gökçe ile beraber etkili bir yarış yapabilir. E, Çelik Mavi'nin neden kardeşi olan safkandan etkili bir yarış gelebilir. Bu safkan da çok da ihmal edilmemeli diye düşünüyorum ama dediğim gibi özellikle on ve sekiz numaralı safkanlardan ikisinin arasında geçmesini beklediğim bir koşu olacak günün bu üçüncü ayağı arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altıda dört ve yukarı Arapları izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe kumda start alacak on tane safkanın bir araya geldiği bu grup içinde ben yine özellikle iki tane safkanı ön plana çıkaracağım ki bunlardan ilki arkadaşlar beş numaralı Kadan olacak. Tolga ile beraber start alacak olan safkan hemen hemen her yarışında etkili koşuyor. Yine uygun kiloyla Tolga Yıldız'la beraber start alacak olan safkandan etkili bir koşu gelecektir. Ben ilk şansı beş numaralı Kadan'a vereceğim. Bu safkandan yine iyi bir koşu bekliyorum. Hatta kazanmaya da çok yakın olduğunu düşünüyorum ki bu safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim Özellikle dört numaralı Gergin Furkan Yüksel idaresinde start alacak olan Safkan son yarışlarında önemli gruplarda yarış koştu. Bu Safkan'ın ben formunun iyi olduğunu düşünüyorum. Formda binicisi Furkan Yüksel'le beraber koşma avantajını da kullanacak olan Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir. İhmal edilmemeli diyorum. dört ve beş numaralı Safkanlar benim önceliğim arkadaşlar. Bu iki Safkan'ı kuponumda muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında yerim olursa bir numaralı Mahsun Kral'dakine Kadir'le beraber şans verme yeri noktasında değerlendirmek istiyorum ama dediğim gibi özellikle dört ve beş numaralı safkanlardan etkili bir koşu gelecektir günün bu ayağı için. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yukarı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on bir tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponda yalnız bırakacağım ki bu da bir numaralı Aliç olacak ki Muhammed Bir Bilgin'le beraber start alacak olan safkan son üç yarışında zaten bu apranti arkadaşımızla beraber koştular. Her yarışında da etkili koştular. Çok iyi bir form yakaladığını düşünüyorum. Çok da müsait bir grup bulmuş. Yani için herhangi bir terslik yaşaması durumunda arkadaşlar günün beşinci ayağında bir numaralı Aliço Muhammed Bir Bilgin idaresinde geçilmeyecektir. Rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabilir arkadaşlar. Kocaeli programının dediğim gibi beşinci ayağında bir numaralı safkan bende geçilmez. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise şart ikide dört yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin sekiz yüz metre mesafe kumda start alacak on altı tane safkanın bir araya geldiği bu koşu günün yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Birçok kez yarışında verdiğim start problemi de olan bir numaralı Baba Hakkı yine uygun e, grupta koşuyor. Bence bu grubu geçmeye yine yakın gözüküyor arkadaşlar. Bu safkan bilindiği gibi bazen start problemi yaşıyor dört beş boy gibi. Mesafede çok kısa değil zaten. E, ben bunun sorun yaratmayacağını düşünüyorum. Sonlarda yapacağı etkili sprintiyle bu grubu geçebilir. Baba Hakkı kaliteli bir safkan. Bu grupta arkadaşlar etkili bir yarış yapabilir. İhmal edilmemeli diyorum. Rakibi noktasında dört numaralı Baba Medat. Baba Medet e, sondan bir önceki yarışını kazanmıştı. Son yarışında biraz daha sert bir grupta start aldı Safkan. Onur Gökçe ile beraber start alacak ki zaten bu apranti arkadaşımız da özellikle Kalber temsilcilerini iyi biniyor. Baba Medet de iyi uyum sağlayacaktır. Etkili bir koşu yapacaklardır. Kazanmaya yine yakın safkan konumunda. Bu iki safkan bende biraz öncelikli arkadaşlar. Yani bir ile dört numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda olsun. Bu iki safkanın dışında at yazmak isteyen ya da daha fazla at şansını denemek isteyen arkadaşlarımız için dokuz numaralı Mehtar ve on iki numaralı on dört Şubat arkadaşlar Mahsut Turan'la beraber değerlendirme noktasında yazılacak safkanlar olarak gözüküyor. Bu iki safkanın yine dediğim gibi geniş kuponlar için yazabiliriz arkadaşlar. Günün son ayağı için tekrarlayayım. Özellikle bir ve dört diyorum. Daha sonrasında dokuz ve on iki numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Arkadaşlar Kocaeli programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.